Oyunumuzun şu andaki giriş ekranı olan sezon 23 giriş ekranını bilmeniz normal. Ama şu anda ekranda gördüğünüz giriş ekranını herkes bilmez çünkü bu oyunun birinci sezonunun giriş ekranıydı. Kromatik Enderli'nin, Gale'ın, Nani'nin, Brawl Pass'in, emojilerin ve daha birçok şeyin geldiği ve Brawl Stars'ın en iyi dönemleri olan Brawl Pass'in geldiği o Brawl Talk hatırlıyor musunuz? Oyunumuzun birinci sezonun Terran'ı Çarşı sezonundaydık. Herkese ücretsiz Barbar Kral Bull kostümü hediye edilmişti. Oyunumuzun haritaları bu şekildeydi ve belki de birçok kişinin çocukluk travması olan wkbrl radyosu bu zamanlarda başlamış. Yani travma konusunda biraz abarttım ama bu radyodan çoğumuz korkuyor. Oyunumuzun ilk kromatik karakteri Gale'ın geldiği zamanlardayız. Brawl Stars'ın 7 yıllık hayat hikayesi yıl 2020 bölüm 13 2. kısım. Brawl Stars için yapılmış en iyi serilerden birisini yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden serinin devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden en az şöyle bir 2000 like bekliyorum arkadaşlar. İnanılmaz nostaljik ve güzel bir seri, ben yaparken çok fazla eğleniyorum. Aynı zamanda çekilişimize katılmadıysanız şu anda katılabilirsiniz arkadaşlar. 5 adet pilot kolet, 1 adet usta barla ve bir kişiye de 80 elmas hediye edeceğiz arkadaşlar. Kartlar kısmına çıkan videoya tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. 85.000 abonede çekiliş açıklanacak dediğim gibi. Oyunun o zamana kadarki gördüğü en büyük güncelleme yani aksesuar güncellemesinden sonra ondan daha büyük bir güncelleme daha gelmişti ve bu güncellemede Brawl Pass sistemi oyuna eklenmişti. Aynı zamanda bu sıralarda Supercell 10. yılına girdiği için giriş ekranımız bu şekildeydi. Oyunumuzun haritaları bu şekildeydi ve oyunumuzun ilk sezonu Terran'ın Çarşısı olmuştu. Brawl Pass oyuna resmen bambaşka bir hava katmıştı. Tabii ki de sol alttaki kutu biriktirme sistemi kalkmıştı. O zamanlar biz buna çok fazla dikkat edememiştik ama daha sonradan bu sistemin ne kadar güzel olduğunu anlamıştık. Çünkü sınırsız kutu biriktirebiliyorduk. Brawl Pass'i sevenlerin olduğu kadar sevmeyenlerin de sayısı çok fazlaydı. Çünkü oyunu pay to win yaptığını söyleyen bir sürü kişi vardı ki hala bunu söyleyen bir sürü kişi var. Yani kısmen doğrular, kısmen de değiller aslında. Çünkü Brawl Pass ilk çıktığı zaman bedava yoldaki ödüller Brawl Pass'ten daha fazlaydı. Mesela 2-3 kademede bir ücretli ödül varken her kademede ücretsiz ödül vardı. Tabi daha sonradan ücretli yolu daha fazla geliştirdiler ama alttaki ödüller de yine fena değildi. Eski kutu biriktirme sistemine göre daha mı fazla ödül kazanabiliyorduk bilmiyorum. Eskiden kutulardan elmas çıkabiliyordu. Sınırsız kutu biriktirebiliyorduk. Yani alttaki yolda garanti 90 elmas vardı ama eski kutu biriktirme sisteminde ne kadar fazla oynarsak o kadar fazla güç puanı altın, hatta o kadar fazla şansımız da varsa elmas da çıkarabiliyorduk. Ama burada garanti 90 elmas vardı. Yani bilmiyorum hangi sistem daha iyiydi. Eskisi de güzeldi. Gerçi şu anki Brawl Pass'e değişti ama yani aksesuar güncellemesini sevmeyenlerin olduğu kadar Brawl Pass güncellemesinin de oyunu bozduğunu, pay to win olduğunu ve oyunun artık paraya dayalı bir oyun olduğunu söylemeye başlayanlar da olmuştu. Gerçi o zamanlar Brawl Pass 170 elmastı, yani iki sezonda bir ücretsiz Brawl Pass açabiliyorduk. Şu anda ücretsiz Brawl Pass açamıyoruz. Aslında oyun o zaman değil de şu anda pay to win oldu demeniz daha mantıklı olabilir ama o zamanlar aslında o kadar da değilmiş arkadaşlar. Keşke kıymetini bilseydik o zamanlar. Oyuna yeni kromatik enderli eklenmişti. Kromatik enderli şöyle bir şeydi, tabii ki şu an herkes biliyor ama o zaman hepimize garip gelmişti. İlk Brawl Pass sezonunda efsanevi olduğu bir karakter daha sonra gizemliye düşüyor, daha sonra destansa düşüyor ve sürekli destansı olarak kalmaya devam ediyordu. Tabii kromatik enderli başlarda çoğumuza belki tuhaf gelmişti. Bana da bayağı tuhaf gelmişti. Gale sadece Brawl Pass'ten alınmayacağı için, yani kutulardan da çıkabileceği için aslında o biraz telafi ediyordu. Mesela önceden 30. kademe gelmeden de açtığınız ilk mega kutudan Gale çıkma ihtimali vardı. Yani direkt Brawl Pass almasanız, hatta hiç 30 kademe ilerlemeseniz bile Gale çıkarabiliyordunuz. Hatta çıkaranlar da vardı arkadaşlar.
Bu şekilde bir sistem var. Tabii ki daha sonradan bunu değiştirdiler. Bayağı değişik bir sistem oldu. Şu anda istediğinizde alamıyorsunuz zaten. Brawl Pass Brawl Talk'ta bu şekilde tanıtıldı arkadaşlar. Yani tabii ki de bu şekilde değildi. Yani birazcık daha değiştirildi ama arada 2-3 tane boşluklar olduğunu görebilirsiniz. Yani daha sonra tabii ki buralarda ödüller eklendi ama yani ilk zamanlar daha çok ücretsiz yola çalışmışlar. Daha sonradan ücretli, yani Brawl Pass'i de bayağı bayağı bir geliştirmişler arkadaşlar. Şu anda mesela en gelişmiş versiyon arkadaşlar. Her şey Brawl Pass'te maşallah. Brawl Pass Plus aldığın zaman hatta 8-10 kat daha fazla gelişebiliyorsunuz. O zamanlar aslında arkadaşlar oyun pay to win değilmiş. Evet, şu anda biraz öyle. 30. kademede Gale vardı ve 30'dan sonraki kademelerde de Gale'ın emojileri vardı. Tabi o zamanlar emojiler pek bir işe yaramıyordu arkadaşlar. Sadece takım sohbetinde arkadaşlarınızla beraber kullanabileceğiniz bir araçtı. Yani hiç de bir cece yaramıyordu. Çünkü takım sohbetinde kullanan neredeyse yoktu arkadaşlar. Bu arada eskiden oyunda sadece şu kadarcık emoji vardı. Şu anda aşağı kaydır kaydır bitmiyor ya arkadaşlar. Yani mesela benim hesabımda bir emoji arıyorum, en altı kadar iniyorum. Ama eskiden bir indirdiğiniz zaman bütün hesap bitiyordu yani. Bu arada Brawl Pass ilk geldiği zaman öncelikle açmadığınız ödülleri açmanız gerekiyordu. Yani mesela Gale'i almak istiyorsunuz ama ondan önce açmadığınız ödüller varsa arkadaşlar Gale'i alamıyorsunuz. Aynı şu anda kupa yolunda olduğu gibi 9000 kupadaki ödül varken gidip 10.000 kupadaki ödülü alamıyorsunuz. Yani bu çok kötü bir özellikti arkadaşlar. Çünkü mesela Gale'e kadar 30 taş yani kimse basmaz gerçi de 30 taş basa basa ilerliyorsunuz fakat Gale'i alamıyorsunuz. Önceki mega kutuları açmanız gerekiyor. Daha sonra Gale alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde güç puanları falan filan da boşa gidiyordu aslında. Tabi bu sezon 2 yani benim favori sezonumdan itibaren kaldırılıyor arkadaşlar. Yani eskiden saçma bir sistem vardı böyle. Hani az önce dedim ya, eğer önceden Gale size çıkarsa da Gale yerine alternatif ödül olan büyük kutu alıyordunuz. Yani çok saçma arkadaşlar. Kromatik karakter efsane bir karakterinde büyük kutu falan açmamız saçma. Tabi bu daha sonradan değişiyor mu? Şu anda kutular bile kalktı arkadaşlar. Kromatik bile kalktı. Her şey kalktı yani şu anda bunun değişmesine gerek kalmadı. Çünkü ne kutu kaldı ne kromatik enderliği kaldı. Ne de eski Brawl Pass kaldı arkadaşlar. Bu arada şu anda ekrana sneak peek'lerde bizlere gösterilen ekranı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Brawl Pass bizlere bu şekilde tanıtılmıştı. Tabii ki ne ara Bibi sezonu geldi diye soracak olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şey yani sadece böyle yapım aşamasında böyle örnek göstermek amacıyla yapmışlar arkadaşlar. Yani birinci sezon için bu şekilde bir şey tasarlanmış arkadaşlar. Brawl Pass 170 elmastı. Tabii o zamanlar arkadaşlar oyunda küsurat yoktu. 169 elmas değildi arkadaşlar. Daha sonra da küsurat eklendi. Ve artı 10 kademede 250 elmastı. Görevler kısmı tabii ki daha değişikti arkadaşlar. Günlük görevler 100 jetondu. İşte normal orta zorluk görevler 250 ve en zor görevlerde arkadaşlar 500 jetonlu, görevi değiştirme muhabbeti yoktu ve sağ üst kısımda arkadaşlar kalan kutuları aç muhabbeti vardı. Bu da arkadaşlar daha önceden açmadığınız biriktirdiğiniz kutular varsa bunlar boşa gitmiyordu. Bunları kalan kutuları aç bölümünden açabiliyordunuz arkadaşlar. Ve bu arada Brawl Talk'ta Poco'nun yeni simgesini de görmüştük arkadaşlar. Poco'nun simgesi eskiydi arkadaşlar. Burada yenilenmiş bir simge görmüştük. Poco'nun yeni profil fotoğrafını yine Brawl Talk'ta bizlere göstermişlerdi. Yeni karakter Gale'a gelecek olursak arkadaşlar, Gale ilk geldiği zamanlar atışları, ulti daha değişikti. Yani gördüğünüz gibi daha fazla değil aslında daha az kartopu atıyor. Daha az ama daha geniş arkadaşlar. Yani bunun olması da güzel gibi gözükebilir ama bu kötü bir şey. Çünkü mesela atıyorum 5 tane kartopu atıyorsa Bunların rakibi değmesi en fazla 1, 2 ya da 3 tanesi değebiliyordu. Hepsi değmiyordu yani arkadaşlar. Şu anda Gale daha fazla kartop atıyor ama hepsi daha küçük. Ama ne kadar küçük olursa arkadaşlar değme olasılığı o kadar fazla artar. Ondan dolayı Gale'ın attığı kartopları şu anda daha küçük ve daha kullanışlı. Ama eskiden arkadaşlar alanı çok daha büyüktü. Fark etsiniz arkadaşlar, şu ankinden daha büyük sanırım. Yani ilk geldiği zamanlar böyle alan vuran bir karakter yapalım derken arkadaşlar bir tık abartmış Supercell ama yani tamam kardeşim en alan vuran sensin ama bu kadar da fazla arkadaşlar. Çünkü bu kadar da fazla iş yapmıyordu. Hatta ultisi arkadaşlar daha manyak bir şeydi. Yani ultisinin zaten bir açtığınız zaman arkadaşlar neredeyse map'in yarısını kaplıyordu. Tabi bunun nerf alması aslında nerf gibi gözükebilir ama buff arkadaşlar. Çünkü ne kadar küçük olursa rakibi değme olasılığı o kadar fazla artar. Gale ilk geldiği zamanlar arkadaşlar aslında tam güçsüz değil arkadaşlar ama mekanikler bir tek sıkıntılı. Nani'de de aynı muhabbet var arkadaşlar. Bu arada Nani'ye de birazdan geleceğiz. Gale gibi Nani de değişmiş olacak. Bu arada Gale'ın eskiden ikinci yıldız gücü arkadaşlar daha farklıydı. Gördüğünüz gibi ikinci rüzgar isimli bir yıldız gücü var. Gale'ın ultisi arkadaşlar bir takım arkadaşına değdiği zaman takım arkadaşını hızlandırıyordu. Yani düşmanları geriye ittiriyor, takım arkadaşını hızlandırıyor arkadaşlar. Ama ben yani o zamanlar oyunu oynayanlar, hatta bu yıldız gücünü oynayanlar varsa bilir arkadaşlar, bu yıldız gücü güzel gibi gözüküyor ama aslında leş gibi bir yıldız gücü. Çünkü abi sen ultiyi rakiplere hedef alıyorsun ve aynı zamanda rakiplere, aynı zamanda takım arkadaşlarına ultinin içine sığdırmak çok zor ve verdiği hız da arkadaşlar bence yani hatırladığım kadarıyla az bir hızdı, güzel bir hız değildi. Yani arkadaşlar bu yıldız gücü işlevsiz bir yıldız gücüydü. Bunun yerine gelen temel saldırısındaki yavaşlatma muhabbeti çok çok daha güçlü arkadaşlar. Ve bu aksesuar arkadaşlar gerçekten efsaneydi. Gale'ın trambolin aksesuarı inanılmaz derecede fazla uzağa uçurabiliyordu. Yani arkadaşlar map'in bir yerinden ta öbür ucuna kadar uçabiliyordunuz. Tabii ki şu anda bunu değiştirdiler arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Gale bildiğiniz gibi destansı oldu. Destansı olmasına üzülenler var. Çünkü daha yenilerde gelen Cordelius falan filan arkadaşlar efsanevi oldu ya. Gale oyunun ilk kromatik karakteri, onlar destansı oldu. Yani Gale destansı hak ediyor arkadaşlar, merak etmeyin. Cordelius efsanevi hak ediyor bence. Bilmiyorum arkadaşlar, Gale oyunun ilk kromatik karakteri olduğu için oyuna dışlanmış gibi hissediyor destanslarda falan. Biraz dışlanmış gibi ama bence yani Gale güzel bir karakter.
My mistake.
Supercell arkadaşlar geçen güncellemede yaptığı gibi yine Brawl Talk'un tam sonlarına doğru böyle kısa bir oynanış videosu koymuş arkadaşlar. Nani'nin oynanış videosunu daha önce de Spoiler'de bunu yapmıştım. Nani arkadaşlar oyuna gelen yeni 6. destansı karakterimizdi ve Nani arkadaşlar yani az önce dedim ya temel saldırısı daha değişik ve güçsüzdü. Supercell daha sonra bunu düzeltti. Eskiden arkadaşlar Nani tamam hasarı çok fazlaydı. Mekanikleri falan filan güzel, ultisi de güzel, eğlenceliydi ama Nani'nin arkadaşlar temel saldırısına attığı mermi düşman oto bastığın zaman çarpmıyordu. Çünkü yani attığınız yerde tamamen mermiler duruyordu ve kesiliyor. Şu anda arkadaşlar mermiler biraz daha devam ediyor. Ekranda da gördüğünüz gibi yani mesela oto bastığınız zaman rakibe çarpmıyor arkadaşlar mermiler. Çünkü tam orada bir yuvarlak bir yer var arkadaşlar. Tam orada saldırı kesiliyor ve oradan sonra devam etmiyor ve oto bastığınız zaman bu karakterle yani atış tutturamıyorsunuz. Mesela şu anda Maisie'de de mesela oto bastığınız zaman kolay kolay atış tutturamazsınız. Onun gibi Nani de arkadaşlar en başta aslında güçsüz bir şekilde gelmişti. Hasarı iyiydi, ultisi iyiydi ama Yani arkadaşlar karakterle atış etmesi çok zordu. Daha sonraki güncellemelerde arkadaşlar Nani'nin attığı mermi birazcık da uzağa gitmeye başladı ve böyle daha kullanışlı bir karakter oldu. Tabii ki arkadaşlar Nani oyunun yeni destans karakteri olmuştu ve bayağı bir sevilmişti açıkçası. Yani mekanikleri de güzel bir karakter arkadaşlar. Gale'ın mekanikleri de güzeldi. Nani'ninkiler de güzel ve diğer karakterlere benzemeyen bir mekaniği var. Hatta oyunda şu anda 76 tane karakter var. Hala hiçbir karakterin mekaniği Nani'ye benzemiyor arkadaşlar. Bence yani böyle olmalı zaten arkadaşlar. Nani'den sonra gelen tüm karakterlerin mekanikleri de farklı olmalı. Tabii ki Supercell bir sürü benzer mekanik getirdi. Keşke arkadaşlar onlar da farklı olsaydı ama. Bu arada arkadaşlar bugünkü gameplay'de Onur Bilge yani Onur abiden aldım. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum.
Already told you, this is normal. We already told you, this is normal. We already told you, this is normal.
Aynı zamanda arkadaşlar Brawl Stars'ın WKBRL gizemine başladığı zamanlardayız. Tera'nın çarşısı maplerini biliyorsunuzdur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunumuzun birinci sezonundaki haritaları bu şekildeydi. Ve burada arkadaşlar sol kısma baktığınız zaman enteresan bir böyle radyo mu kaset mi tarzı bir şey var arkadaşlar. Ve üstte yanıp sönen bir ışık var arkadaşlar. Kırmızı bir ışık yanıp sönüyor. Aslında bu ışık arkadaşlar normal bir şekilde yanıp sönmüyor. Bu bizlere Morse kodu veren bir ışık arkadaşlar. Ve buradaki Morse kodunu çevirdiğiniz zaman da bizlere V, K, B, R, L harflerini veriyor. Ve arkadaşlar buradan da bir yayına ulaşabiliyoruz. YouTube'da açılmış bir canlı yayına ulaşabiliyoruz. Yani ta sezon 1'deki map'te verilen bir Morse kodundan YouTube'da bir canlı yayına ulaşıyoruz arkadaşlar ve bu da WKBRL yayını. Yani gerçekten korkutucu bir yayındı bu arada. Bizlere sonraki gelecek karakterleri, güncellemeleri, Brawl Talk kartlarını, aksesuarları, animasyonları ya da bir sürü şey, yani oyuna gelecekte gelecek her şeyi neredeyse bizlere gösteren bir radyoydu ve resmi bir radyoydu arkadaşlar. Aynı zamanda oyunun Google Play Store'daki linkinde, YouTube kanalındaki linkinde, açıklama kısmındaki en sonunda 3 tane soru işaretiyle WKBRL radyosuna yine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. 7/24 canlı yayın yapıyordu ve hiç kesilmiyordu arkadaşlar. Her zaman farklı farklı müzikler, işte enteresan notalar falan filan çalıyordu. Tabii ki de WKBL radyosunun arkadaşlar gizemini tek videoda anlatmayacağım. Çünkü bu WKBL radyosu aylar boyunca çalışmaya devam ediyor. Yani her bölümde bu radyo hakkında arkadaşlar biraz daha konuşmaya devam edeceğiz ama ilerleyen bölümlerde arkadaşlar bu radyo artık güncelleme vermeyi bırakıyor ve daha sonradan sürekli aynı şeyleri söylemeye devam ediyor.
We already told you, this is normal. We already told you, this is normal. We already told you, this is normal.
Hatta arkadaşlar WKBL radyosunun yapımcısı Gale olabilir demiştik o zamanlar, çünkü WKBL radyosu kapanmadan önceki son mesajını Gale vermişti. Orada arkadaşlar işte sanırım Mr. P'den falan bahsediyor arkadaşlar. O şekilde bir şeyler söylemişti. Yani Gale arkadaşlar son WKBL konuşmasını yapan kişi olmuştu ve daha sonra yayın kırmızı bir hale dönmüştü.
Just to make sure I was ready for it. I'm ready for it. Okay, now they're coming in for real. Now, get out of my truth booth. Now, now. Remember my truth. Remember my truth, I said.
Tabii ki arkadaşlar bunları daha sonraki bölümlerde uzun uzun konuşacağız. Yani WKBL Radyosu bu zamanlar zaten daha yeni yeni gizem vermeye başlamıştı. O zamanlar biz oyuncu olarak bunun ne olduğunu bile anlamamıştık. Başta resmi mi değil mi derken bir sürü şeyi baktık biliyor arkadaşlar. Yeni güncellemelere gelecek şeyleri falan filan biliyor. Yani dedik herhalde resmi arkadaşlar. Onun haricinde günümüzde bile hala sevilen kostümler arkadaşlar bu güncellemede gelmişti. Mesela Serseri Mortis gibi günümüzde de hala oynanan kostümler bu güncelleme gelmişti arkadaşlar. Yani hem karakterler yönüyle hem kostüm yönüyle hem gizemler yönüyle sezon 1 güncellemesi gerçekten devasa bir güncellemeydi ve oyunu bambaşka bir noktaya taşımıştı arkadaşlar. Özellikle WKBL Radyosu ve Brawl Pass arkadaşlar, bu ikisi gerçekten oyunu bambaşka bir yere taşıdı. Yani şu anda WKBL Radyosu günümüzde devam etmiyor arkadaşlar ama onun bıraktığı bir sürü anı var gerçekten ve zamanında ben de WKBL Radyosu hakkında bir sürü video yapmıştım. Hatta zamanında arkadaşlar günlük gizem videolar atıyordum bu radyo hakkında. Hatta bu konu hakkında yaptığım bir sürü video var arkadaşlar ve arada ben böyle jumpscare falan koyuyordum arkadaşlar. Böyle şey, böyle buraya dikkat dinleyin falan filan diyordum arkadaşlar. Daha sonra aradan bize jumpscare falan giriyordu. Arada size korkutuyorum arkadaşlar. Korkutuysam kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Gerçekten niye öyle bir şey yapıyordum ben bilmiyorum arkadaşlar. Hatta onu ekrana bir koyayım.
O yüzden kaçırmayın abi. Kesinlikle kaçırmayın. Bakın şimdi. Kusura bakmayın abi, bak ben dünkü canlı yayında, tamam mı? Full o Teddy'nin çıkmasını bekledim. Ama çıkmadı. Bak ben size böyle bir hizmet sunuyorum abi.
Değişik değişik troller yapıyordum arkadaşlar. Ben de neden yaptım bilmiyorum ama gerçekten korkutucu bir yayındı arkadaşlar. Sonraki bölümde arkadaşlar ikinci sezon olan Surge'ün güncellemesi, yani canavarların yazı. Benim favori sezonuma geçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir video olacak. Tabii ki bu videoda atladığım detaylar olabilir arkadaşlar. Sizler de kendi aklınızda kalan şeyleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar serinin devamı için hesabından 2000 like bekliyorum. 2000 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar ve 85.000 abonede çekilişimiz açıklanacak ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir videoydu. Yani oyunun en büyük güncellemelerinden birisini arkadaşlar bu videoda anlattım. Gerçekten inanılmaz bir güncellemeydi. Neyse arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Buradan da günün sözünü görebilirsiniz. Bunları da okuyarak hayatınıza uygulamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.